Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda sağlık alanında yapılan çalışmaları işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ülkemizde Cumhuriyet döneminde özellikle inkılaplar yapılırken sosyal devlet ilkesi esas alınmıştır. Nedir sosyal devlet ilkesi? Bakın bu yıl yani LGS 2021'de bu soru geldi arkadaşlar. Sağlık alanında yapılan çalışmaların sosyal devlet ilkesiyle ilişkilendirilmesi geldi. Geçen yıl çektiğimiz videolarda da bunu vurguladık. Şimdi sosyal devlet, devletin eğitim, sağlık, barınma, yeme, içme gibi ihtiyacı olan kişilere ücretsiz hizmet vermesidir. Mesela eğitimde ilk öğretimin parasız ve zorunlu olması, diğer taraftan sağlık hizmetlerinin yine parasız olması sosyal devlet ilkesi gereğidir. Şimdi sosyal devlet ilkesinin bir gereği olarak Cumhuriyet döneminde milletin sağlığını korumak ve güçlendirmek, bulaşıcı ve salgın hastalıkları önlemek ve sağlıklı nesiller yetiştirmeleri sağlamak amacıyla birçok çalışma yapılıyor. Ve arkadaşlar sağlık alanında yapılan başlıca çalışmalardan ilki Hıfzı Sıhha Enstitüsü kuruluyor arkadaşlar. Tabii koruyucu hekimliğe önem verilerek hani biraz daha toplum sağlığını korumak amacıyla Hıfzı Sıhha Enstitüsü kuruluyor. İlk Hıfzı Sıhha Enstitüsü Sağlık Bakanı ise Refik Saydam'ın adı veriliyor. Şimdi Hıfzı Sıhha Enstitüsü daha çok aşı ve serum üretme görevini üstleniyor arkadaşlar. Bu dönemde aşı ve serum üreten kurumun adı Hıfzı Sıhha Enstitüsü. Dolayısıyla bu kavramı gördüğünüz zaman sağlık alanında yapılan çalışmalara hemen gideceksiniz. Verem Cumhuriyet döneminde yaygın bir hastalıktı arkadaşlar. Doktor Behçet Uz'un girişimiyle veremle mücadele etmek amacıyla 1923'te İzmir Veremle Mücadele Cemiyeti kuruluyor. 15 Ağustos 1924 tarihinde İstanbul'da sanatoryum, 1925'te veremle mücadele için ilk dispanser, 1927'de İstanbul Veremle Mücadele Cemiyeti kuruluyor. Temel amaç arkadaşlar bulaşıcı hastalıkları önlemek, toplum sağlığını korumak. 1930'da Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu çıkarılıyor. Şimdi burada bilmeniz gereken şey şu. Bir paragraf verir ve aşağıdakilerden hangisi bu doğrultuda yapılan çalışmalardan biridir ya da değildir der. Paragrafta da sağlıkla ilgili bahseder. Veremle Mücadele Cemiyeti, sanatoryum, dispanser, Veremle Mücadele Cemiyeti, Hıfzı Sıhha Kanunu, Hıfzı Sıhha Enstitüsü. Bu kavramları gördüğünüz zaman sağlık alanına gidebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi sanatoryum ne? Uzun dönemli tedavi gerektiren hastalıklara sahip, yani verem, hastaların iyileştirilmesi için kurulmuş sağlık kuruluşudur. Dispanser, ayakta tedavisi yapılabilecek durumdaki hastaların hafif tedavi edilerek karşılığında ücret talep edilmeyen bakım evleridir. Mesela bunun açıklamasını verdi size. Buna göre dispanserlerde Yapılan sağlık hizmetleri karşılığında ücret talep edilmemesi devletin temel niteliklerinden hangisiyle ilgilidir derse bu arkadaşlar sosyal devlet ilkesiyle ilgilidir. Çok çok önemlidir. LGS 2021'de geldi. 2022'de gelebilir. Çok zannetmiyorum ama olsun. Gelebilir. Evet, Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu ile veremleri ihbar edilmesi ve önlem alınması ile ilgili kanundur. Yani diyor ki biri verem olmuşsa siz bunun farkındaysınız ama o doktora başvurmuyorsa onu ihbar edin ki yani biz veremin önüne geçebilelim. Toplum sağlığını koruyabilelim. Arkadaşlar Behçet hastalığı var. Bu hastalığı ilk kez 1937 yılında Hulusi Behçet tanımladığı için bu hastalık onun adıyla anılmaktadır. 1920'de Hilal-i Ahdar Cemiyeti kuruldu arkadaşlar. Günümüzdeki adıyla Yeşilay. Alkollü içki, sigara ve uyuşturucu maddelerle mücadele etmenin yolu açıldı. Cemiyet daha sonra Türkiye Yeşilay Cemiyeti adını aldı. Yani burada da temel amaç aslında yine toplum sağlığını korumaktır. Kızılay arkadaşlar Osmanlı Devleti döneminde kuruluyor. 1877 yılında Hilal-i Ahmer Cemiyeti adıyla kuruluyor. Milli mücadele yıllarında özellikle de Batı cephesinde askerlerimizin ve yaralılarımızın, gazilerimizin tedavisinde önemli rol oynuyor. Sağlık hizmetlerinin karşılanması noktasında. 1935'te kurumun adı Atatürk tarafından Türkiye Kızılay Cemiyeti olarak değiştiriliyor. Bunların hepsi arkadaşlar sağlık alanında yapılan çalışmalardır. Özellikle sosyal devlet ilkesine aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuz bundan ibaret. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.